Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Kaleseramik hissesini inceliyoruz. Kaleseramik hissesi düşmeye devam edecek mi? Kale Seramik'te otuz üç altmış altı desteğimiz var. otuz dört elli altı, otuz altı ve otuz yedi altmış dört direnç noktalarımız. Borsa yazılımının vermiş olduğu satış teyitleri devam ederken otuz üç elli altı destek ve otuz üç altmış altı hedef noktaları içerisinde yazılımın verdiği hedeftir ve bu desteğin altında işlem görürse hedef otuz bir kırk sekiz, altında işlem gelirse yirmi dokuz yirmi sekiz şeklinde hedeflerimiz var ama buralar biraz zor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Daha önce şu bölgeyi görebilirsiniz. Bakın ne kadar yoğun bir test aşaması olduğunu bu fiyatlanmanın görebilirsiniz. Burası da otuz iki bölgeleri diyebiliriz. otuz bir kırk sekizde hedefimiz var. Bakın otuz üç altmış altı altına giderse hisse otuz iki kırk sekiz, otuz iki on sekiz yani daha önce iğne attığı şu fiyatlanmalara gelebilir arkadaşlar. Kaleseramik hissesi düşmeye devam ediyor diyebiliriz ve aşağı doğru hareketlilikler de kaçınılmaz bir hal aldı. Özellikle bugün kapanış otuz üç elli altı altında gelirse daha da aşağıları test edebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyenler TikTok, Telegram üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz bize. Yazılımı alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sisteme sahip olabilirsiniz. Şu anda Kaleseramik hissesi düşmeye devam ediyor diyebiliriz.